Bas bas.
Can Forsa.
Yüksek binalarda yüksek kafalar. Bir an düşünürsün içinden ya düşsek şuradan diye. Her şeyin vardı, huzur geçmez yanından niye? Tanrı'nın unutulmuş çocukları biziz diye. Artık hepsi hatıra, o pislik dolu betonlar, o sidik dolu şişeler ve kan kokulu gettolar. Özledim her saniyeyi, bir çıkardık depodan ta Bakırköy'e ordu gibi doluşurdu gencolar. Sana alışamam, mahkumum hayatıma, suların pisine, ekmeğin bayatına.
Yardım lan.
Güzelim çiçek kadar temizsin sen, yakınlaşma. Kaybeden sen olursun, lütfen benimle inatlaşma. Hisler gerçek, gülüşler sahte.
Kenan.
Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle. Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde.
Basacaklar.
Ne mekanlar ne burjuva mahalle. Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde.
Ben bire de attım oyun gitti.
Vakti zaman su gibi koş, seni artık kim tutar? Her bizim gibi çocuklar kan kusar ve kin yutar bulantılar. Sizin yüzünüzden oldu a**lar. Garanti ver, ölümsüz tek biri göster dünyadan. Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan. Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda. Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla.
Tık.
Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla. Var mı ben gibi? Söyle, bulur musun dengimi? Harbi soğuk gördük biz, pembe gördüm dengimi. Aynı gökyüzüne baktık, sende neden cennet gibi mutluluk misali gösterdi, elletmedi. Bıktım aşktan, bıktım sahte dostlarından. Madde tüketen piyasa cadde çocuklarından. Sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan.
Oo.
Tamam elinden bu yaka gerçek unutma. Hisler gerçek, gülüşler sahte.
Aynen.
Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle. Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle.
Bir tane daha.
Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle. Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde.
Yakın oyna.
Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekan. Tamam.
Gel kanki.
Tamam. Oo. Bakalım. Yine.
Burada.
Kapıya yardım yardım. Canım yok. Orospunun çocuğu. Yardım adam.
Re- Dur.
Tek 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 tek. Helal kan. Canı yok lan, solda canı yok. Solunda Demirhan.
Kaçtı.